Ve dün üçüncüsü gerçekleşen toplu sözleşme görüşmesi vardı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde yapılan toplantıda hükümet teklifini revize etti. iki bin yirmi dört yılı için hem altı aylık hem de ikinci altı aylık teklif yukarı çıkarıldı. Yeni teklife göre iki bin yirmi dördün Ocak ayında en düşük memur maaşı otuz bir bin dört yüz seksen dört lira olacak. Temmuz zammı ile bu rakam otuz dört bin beş yüz liranın üzerine çıkacak.
yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerimiz çerçevesinde kamu işveren heyeti olarak iki bin yirmi dört yılı ilk altı ay için yüzde on beş, ikinci altı ay için yüzde on, iki bin yirmi beş yılı ilk altı ay için yüzde altı, ikinci altı ay için yüzde beş olarak teklifimizi açıklıyorum.
Toplu sözleşme görüşmelerinin üçüncü toplantısında hükümet zam teklifini yukarı yönlü güncelledi. Memura iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayı için yüzde on beş, ikinci altı ayı içinse yüzde on zam önerdi. Bu da ilk altı ay için yüzde kırk üç, ikinci altı ay içinse yüzde elli yedi zam anlamına geliyor.
Tarafların on yedinci kez bir araya geldiği toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde hükümet ikinci teklifini yaptı. Yapılan ilk teklifte kümülatif artış yüzde elli dört iken güncellenen teklifle birlikte yüzde elli yediye çıktı. Peki yüzde kırk üçlük artış maaşlara yansırsa en düşük memur maaşı ne kadar olacak? yirmi iki bin on yedi lira olan en düşük memur maaşı Ocak ayında otuz bir bin dört yüz seksen dört liraya çıkacak. Temmuz ayındaysa altı aylık enflasyon farkı hariç otuz dört bin altı yüz otuz iki liraya çıkması bekleniyor. Yani bu rakam altı aylık enflasyon farkıyla daha da artabilir.
Onlar münasip görüyorsa öyledir.
Yüzde kaç verildi teklifi? kırk üç güzel bir rakam.
Toplu iş sözleşmesi masasında sadece zam oranları konuşulmadı. Memurların uzun süredir bekledikleri haklar için de çalışma yapılması kararı alındı. Tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi, TOKİ konutlarında öncelik, hacca gidenlere özel izin, disiplin cezalarına af, engelli memurlara lojman kolaylığı gibi pek çok konuda hükümet çalışma yapacak. Memur Sen pazarlık masasındaki başlıklara tamam demedi, yeni teklif bekleme kararı aldı.
Toplu iş sözleşmeleri görüşmelerinde son teklif yirmi iki Ağustos'ta verilecek. Şayet yirmi iki Ağustos'ta da uzlaşı sağlanamazsa bu kez devreye Kamu Görevlileri Hakem Kurulu girecek ve Hakem Kurulu Ağustos sonunda son kararı verecek.